Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim ıspanaklı kekten yaş pasta yapımı. Hem görüntüsüne hem de lezzetine bayılacaksınız. Evet, sizinle yumuşacık bir pasta yapacağız. Buyurun başlayalım. yedi sekiz adet ıspanağımızı bir su bardağı su eşliğinde güzelce haşlayalım. Haşladığımız ıspanakları rondodan çekelim. Püre haline getirdiğimiz ıspanağımız tamamen soğuduğundan emin olalım. Kekimize soğuk ilave edeceğiz. dört adet yumurtaya bir su bardağı şeker ilave edip güzelce çırpıyoruz. Yarım limon sıkalım. Hem yumurta kokusunu alıyor hem de güzel bir aroma katıyor. üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ, yarım çay bardağı süt ilave edelim. Tamamen soğuyan ıspanak püremizi ilave edelim. iki su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir adet vanilya ekleyelim. Güzelce spatula yardımıyla karıştıralım. Tamamen karıştırdığımız kekimizi tepsimize dökelim. yüz seksen derecede önceden ısıttığımız fırında pişirelim. Kekimizi güzelce pişirdik.
Bu arada videonun açıklama bölümünde bütün ölçüleri veriyorum arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz. Bir tabak yardımıyla yuvarlak şekilde keseceğim. Kek piştikten sonra size kalmış arkadaşlar. Görünüşünü nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ben bundan iki adet pasta çıkartacağım. Bu da küçük boyumuz. Dediğim gibi şekilleri tamamen size kalmış. Nasıl tercih ederseniz. Bu kenarlarını birazdan ne yapacağımı göstereceğim arkadaşlar. Bunları kesinlikle atmıyoruz. En güzel şekilde değerlendiriyoruz kekimizi. Kekimizi ikiye bölelim. Süslemeye geçebiliriz. Süt yardımıyla güzelce ıslatalım. Mutlaka ıslatmanızı tavsiye ederim. Yumuşacık oluyor. Mümkünse dolapta da bir gece dinlendirirseniz bu keki arkadaşlar, çok güzel bir şekilde hem yumuşacık bir pasta oluyor hem de lezzetli oluyor. Ölçülerine göre çırptığım krem şantimi sürüyorum. Pasta kreması da kullanabilirsiniz. İkinci katımızı da üzerine koyalım. Tekrar krem şanti sürelim. İlk önce sütle ıslatalım.
İkinci kekimizi de aynı şekilde ortasını açalım. Aynı, aynı şekilde arkadaşlar sütle ıslatıyoruz. Krem şantimizi sürüp arasına fındık ekleyelim. Çektiğimiz fındıkları ekleyelim arasına. Siz farklı bir şey de kullanabilirsiniz. Meyve de kullanabilirsiniz. Muz da kullanabilirsiniz. Muz da çok yakışıyor bu pastaya. Evet, pastalarımızın ikisine de kremayla hazırladık. Artan kekimizi demiştim arkadaşlar. Artan kekimizi güzelce robottan çekip bu şekilde üzerini kaplıyoruz. Bu da güzel bir görüntü sağlıyor. Kalan bütün kekimizi bu şekilde rondodan çekip güzelce kapladıktan sonra üzerine tekrar fındık ekleyebiliriz. Dediğim gibi elinizde olan malzemeleri değerlendirebilirsiniz. Benim elimde çekilmiş fındık vardı. Ekledim. O da çok güzel yakıştı. Evet, bir parça kekten iki adet pasta elde ettik. Gerçekten çok fazla bir malzemeye gerek yok. Az bir malzeme ile sekiz on kişiye yetecek kadar bir pasta elde ettik. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayalım. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.